Keşke kahvemizi içseydik.
Evet, buyur. Ahlem az önce bir şey söyledin. Sen e, burayla ilgili konuşuyordun.
Kahveler mi?
Evet, benim nasıl ulaştım ben?
Sen buraya geldiğin vakit. Ha.
E, Ben kilise aracılığıyla buraya e, ulaştım. Aslında kiliseye gitmeden önce ben bir Süleymancıların kaldığı bir yer ya da onlara ait bir camiye gittim.
Niye gidiyordun? Niye?
Bunların buranın bir prosedürü var. Buraya burada kalma, Hollanda'da kalmanın bir şartı var.
Evet.
O şartın oluşması için zaman lazım.
Hı hı.
O zaman içe, içe yani o zamanın şeyinde biraz kendi kendine bakman lazım ekonomik açıdan.
Evet.
E, O dönemde iki tane çocuğum vardı.
Evet.
Çalışamıyordum maalesef. Dil yoktu. Dili konuşamıyordum.
Evet.
Neyse, bir şekilde bizi bir eve yerleştirdiler. Bir camiye gittim, iş aradım, işi sordum. Çocuklarımın gözlükleri kırılmıştı. İhtiyacımız vardı paraya biraz daha. Süleymancıların camisine gittiğimde dediler ki sen hangi tarikattansın, hangi meşreptensin?
Evet.
Ben de dedim ki ben Müslümanım, ben tarikatım yok, meşrebim yok, hiçbir şeyim yok. Sadece Allah'a inanan bir insanım. Dediler ki biz sadece yirmi euro verip maalesef ancak bizim gruba ya da bize herhangi bir tarikata ait olduğunda biz seni içeriye alabiliyoruz.
Hı hı.
Şok oldum. Maalesef böyle bir şey beklemiyordum. İçeriye bile alınmadım. Ben dedim ben para istemiyorum, ben iş, iş arıyordum. O dönem iş, parayı reddettim. Ee, sonra dedim ki bir kiliseye gireyim bakayım.
Evet.
Kiliseye, Ortodoks şey Protestanların kilisesine girdim. O giriş, o giriş. Ee,
<laughs> Sen öyle anlatıyorsun ki sanki Hristiyan olmuşsun gibi anlatıyorsun.
<laughs> Abi e, kilise dikkatimi çekti. Kilisede hiçbir şey yoktu. Sandalye haricinde hiçbir şey yoktu abi.
Evet.
E, sandalyeler ve masa bile yoktu. Küçük bir masa, böyle bir bayan e, hoca, şey, ne diyorlar, imam, bayan imam.
Hı hı.
Çok mütevazi bir insan. Dikkatimi çekti. E, o günde ne, ne istiyorsam, ihtiyacın neyse, papaz yani hani imam, rahip yok, rahibe değil kocası, ha işte hani imam, imamlık yapıyor yani kilisede imamlık
İmam mı diyorsun, papaz mı? He, imam diyorsun. Rahibe. <laughs> Çok. He, he.
Lider.
yapıyor. Ha.
<laughs>
Ya.
Papaz desek de papaz biraz
Çok hoş. Yani aslında camidekine de papaz demek gayet makul yani.
Kilisenin başı.
<laughs> Uyuyor.
e, nasıl derseniz de.
Evet.
<laughs> e, ya Eli hiç unutmuyorum. Allah razı olsun, ondan razı olsun. İmanımı, dinimi, hiçbir şeyimi sormadı. Çocuklar e, var mı dedi. Evet, iki tane hemen getir. E, şey doktora gö gösterelim dedi. Gözlüklerini aldılar. E, iki makinemi onlar aldı. Dikiş makinelerimi.
Öyle mi?
Müşteri buldular. E, her haftada öyle gıda yardımı falan yapıldı. Üç sene gıda yardımı aldım ve her haftada altmış euro yardım aldım. O şekilde avukat tutabildim.
Wow.
Ve
Avukat niçin tutuyordun?
bu da prosedürü devam ettirmek için ve oturum alabilmek için o e, şimdi neden iltica ettiğimi anlatmak istemiyorum.
Ha ha. Evet. Evet.
E, siyasi bir
Niye? Onu da anlat. Bir çekindiği bir şey mi var?
çekindim değil de hani daha sonra inşallah. <laughs> Aha, evet. E, kiliseden <laughs> kiliseden pozitif bir şeyle oturumla <laughs> çıktım. Üç sene sonra oturum aldık. Hem de e, Hollanda, yani nasıl definitif e, Hollanda vatandaşı olarak.
Hollanda vatandaşı.
Yani güzel bir e, resulta, netice. <laughs> E, ve ondan sonra evet evimize taşındık.
Maşallah.
E, ve ondan sonra buraya getirdiler. İşte burada bir kendini ifade edebilirsin. E, bütün enerjini buraya, dinini, inancını, her şeyini burada uygulayabilirsin.
Yani burası e, Kızıl Haç'ın şey entegrasyon yardım merkezi.
Şimdi kilise, kilise ve Kızıl Haç beraber çalışıyor.
Hı hı. Evet, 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 evet,
Beraber çalışıyor. Bunlar koordinat, belediye de aynı şekilde. Belediye de aynı şekilde. Böyle her ay gelip toplantıları falan oluyor.
evet.
Ben de o toplantılarına katıldım ve kabul ettim. Şu iki bin sekizden beri ben buradayım.
Maşallah, maşallah.
Hı.
İyi, teşekkür ederim.
Ve işimiz bayağı Allah'a çok şükür iyi yani. Bayağı sükses, başarı getirdi.